Bu dünyada Allah'a karşı saygılı olanlar, ölüm ötesi hayatta elçiler gibi, konuklar gibi karşılanacaklar. Mücrimler, suçlular ve günahkarlar ise sudan kovulan atlar gibi yine ölüm ötesi hayatta kovulacaklar, uzaklaştırılacaklar ya da bir başka ifadeyle cehenneme doğru sürülecekler. Hazreti Kur'an bu hakikati ifade ederken şöyle buyuruyor. Estaizu billah. يَوْمَ نَحْشُرُ الْمُتَّقِينَ اِلَى الرَّحْمَنِ وَفْدًا وَنَسُوقُ الْمُجْرِمِينَ اِلَى جَهَنَّمَ وِرْدًا. O gün, yani ahirette, ölüm ötesi hayatta muttakileri elçiler gibi, konuklar gibi ağırlayacağını Cenab-ı Hak müjdeliyor. Buna karşılık mücrim ve günahkar ve suçluları da susuz olarak cehenneme doğru sevk edeceğini ve süreceğini haber veriyor. Kıymetli dostlar, ahiret yurdu bizim gideceğimiz son durak. Bu dünya hayatı bir gün bitecek. Fakat bizim bu dünya hayatında ektiklerimiz ahiret yurdunda gideceğimiz yeri şekillendiriyor. Dolayısıyla bizim bu dünya hayatındaki yaşantımız ahirette yaşayacağımız yer ve iklimle yakından alakalı. Ancak bu dünya hayatındaki yaşantımız da inancımızla doğru alakalı. Nasıl inanıyorsak öyle yaşarız. Nasıl yaşarsak öyle ölürüz. Nasıl ölürsek ona göre ahirette bir muamele ile karşı karşıya kalırız. İnandığı gibi yaşamazsa insan bu sefer yaşadığını inanç zanneder. Yaşadıklarını din zanneder ve ona sıkı sıkıya sarılır ve onu savunur hale gelir. O yüzden inandığımız şeylere çok dikkat etmemiz lazım ve inandıklarımızı pratik hayatta mutlaka yaşamanın gayreti içerisinde olmamız lazım. Bugün ne ekersek, bugün nasıl yaşarsak yarın onu biçecek, onunla karşı karşıya geleceğiz. Karun gibi yaşayıp Musa gibi cennete gitmek elbette mümkün değil. Böyle bir şey olmaz. Nasıl yaşıyorsan öyle ölürsün. Nasıl ölürsen de ona göre bir muameleye tabi tutulursun. Ölmek istemiyorsan hiç doğmayacaktın. Bu da elde olan bir şey değil. Biz bu dünyaya aslında ölmek için geldik. Böyle de bir cümle kursak yanlış bir şey söylemiş olmayız. O yüzden ölümü ve ölüm ötesi hayatı hiçbir zaman unutmamamız lazım. Baki olan sadece Zülcelal olan Allah Azze ve Celle'dir. Bütün melekler de bir gün ölecek. Hatta ölüm meleği Azrail bile kendi canını çıkartıp Allah'a takdim edecek, o da ölümün acısını tadacak. Kullu nefsin zâikatul mevt diyor Cenab-ı Hak. Her nefis mutlaka ölümün o acısını, o tadını mutlaka tadacak. Melekler de bir gün ölecek.
Kainatta tek bir canlı kalmayacak. Sadece baki olan Allah Azze ve Celle kalacak. Kullu men aleyha fan ve yebqa vechu rabbike zul celali vel ikram. İkram ve celal sahibi Rabbinden başka her şeyi mutlaka ölümü tadacak. O zaman Cenab-ı Hak soracak: limenil mulkul yevm. Mülk kiminmiş bakalım? Söyleyin ama cevap verecek kimse yok. Allah soracak, yine Allah cevap verecek ve diyecek ki lillahil vahidil kahhar. Vahid olan ve kahhar olan Allah'ındır bütün mülk. Yine kendisi cevap verecek. Hani siz diyordunuz ya benim atım, benim katım, benim yatım. Limenil mulkul yevm. Söyleyin bakalım mülk kiminmiş? Hani benim masam, benim kasam, benim kesem diyordunuz ya. Söyleyin bakalım limenil mulkul yevm. Bugün mülk kiminmiş bakalım? Tüm mülk sadece Allah'a aitmiş. Benim dediğiniz kendi canınızı bile sizden çekip almışlar. Can dediğiniz şey bile aslında size ait değilmiş. Neyin kavgasını verdiniz ki siz o zaman bu dünyada? Benim dediğiniz her şey aslında sizden önce de bir başkasına ait olan bir şeymiş. Sizin değilmiş. İkinci el aslında bir dünyada yaşamışız biz. Benim evim, benim katım, benim makamım dediğimiz şeyler bizden önce birilerinin kullanıp eskittiği şeyler olmuş. Ama biz sanki birinci elmiş gibi ona sahip çıkmışız. Kullanılmış ikinci el bir dünyaya sanki birinci elmiş gibi fazlaca aşık olmak ve sarılmak aslında ciddi bir sorunmuş. Biz belki bunu limenil mulkul yevm sorusuyla muhatap olduğumuz zaman anlayacağız. Söyleyin bakalım mülk kiminmiş? O halde hiç kullanılmamış olana, yani ahiret yurduna bizim bakışlarımızı, nazarlarımızı ve hayallerimizi kilitlememiz gerekiyormuş. Ölüm ötesi bir hayat var. Dedik ya, eğer ölmek istemiyorsan hiç doğmayacaktın. Doğduysan peşinen ölüm adayısın. Aslında kefen ve kundak, kundak ve kefen arası bir yaşantı bizimkisi. İki ezan arası bir yaşantı bizimkisi. Namazsız ezan ile ezansız namaz arasında bir yaşantı bizimki. Doğduğumuzda kulağımıza ezan okunmuştu ama namazı yoktu o ezanın. Öldüğümüzde de namazımız olacak ama ezanı olmayacak. Böyle bir hayat, böyle bir mücadele ve sonsuz bir hayata gidiş başlayacak. Ölüm ötesi hayat diyoruz biz ona.
Allah Resulü Aleyhisselam işte bu ölüm ötesi hayatın çetin hallerinden bahsediyordu ki cemaatine bir defasında içlerinden biri ayağa kalktı ve dedi ki, ey Allah'ın Resulü, o gün benim sana çok ihtiyacım olacak. Bana şefaat eder misin dedi. Hazreti Enes'ti bu talepte bulunan. Seni nerede bulayım ya Resulallah dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki, beni sıratın başında ara ya Enes. Ben orada olacağım. Peki orada bulamazsam ey Allah'ın Resulü, beni mizanda ara ya Enes. Peki ya orada da yoksan ya Resulallah? O halde beni havuzun başında ara. Beni sıratta, beni mizanda, beni havuzun başında ara. Ben bu üç yerin birinde bulunacak ve ümmetime sahip çıkacağım diyordu. Mutlaka bu üç yerin birinde ben bulunurum diye Efendimiz Hazreti Enes'in şahsında aslında hepimize ahirette nerede bulabileceğimizle ilgili bir cevap veriyordu. Tirmizi'de, Ahmet bin Hanbel'de bu hadisi şerifi görme şansımız var. Efendimiz Aleyhissalatu vesselam evet bu üç yerde olacak ve ümmetine sahip çıkacak. Bunun adına şefaat diyorlar. Her ne kadar birileri karşı çıksa da Efendimizin şefaat edeceğini biz biliyoruz. Elbette ki şefaat izni tamamen Cenab-ı Hakk'ın uhdesindedir. Ama Allah dilediğine, dilediği kadar, dilediği oranda müsaade edecek ve şefaat hakkı ve yetkisi ve izni mutlaka verecek. Biz bunu biliyoruz. La yemlikûne şefaate illa men ittehaze inde'r-rahmani ahda. Rahman'ın katında sözü ve nazı geçerli olan elbette ki orada şefaat hakkına sahip bulunacak. Tabi sahabe sordu, ey Allah'ın Resulü, iyi güzel de sen bizi tanıyorsun, belki orada da görsen tanıyacaksın. Ama bizden sonra gelecek olan nesiller var. Senin ümmetinden kıyamete kadar gelecek olanlar var. Sen onları nasıl tanıyacaksın peki ey Allah'ın Resulü? Hiç görmedin ki onları deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, ne demek? Sizden birinin alnı ve ayakları beyaz bir atı olsa, siyah at sürüleri içerisinde o atı uzaktan da görse tanımaz mı? Beyaz bir atınız olsa, kır bir atınız olsa, binlerce, on binlerce siyah atın arasında siz çok uzaktan da görseniz kendi atınızı, o beyaz atı hiç tanımaz mısınız? Ben de ümmetimi abdest uzuvlarından tanıyacağım buyuruyor. Benim ümmetimin abdest uzuvları ayın 14'ü gibi parlayacak ve ben onları oralardan tanıyacağım buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam.
Ve biz Ebu Hureyre Efendimizin abdest alırken kollarını ta omuzlarına kadar yıkadığını biliyoruz. Kendisine niçin böyle yapıyorsun dediklerinde Resulullah bizi abdest uzuvlarımızdan tanıyacak. Ben de ahiret yurdunda, ölüm ötesi hayatta abdest uzuvlarımın çok daha uzakları ışıtacak şekilde nurlanmasını arzu ediyorum da onun için omuzlarıma varıncaya kadar ben abdest uzuvlarını yıkıyorum diyordu. Efendimiz ahiret ile ilgili bu hadiseleri bizimle paylaşırken iç burkuntusu meydana getiren, yürekleri yakan başka bir hadiseyi de bize sundu. Dikkatlerimizi oraya çekti ve dedi ki, dikkat edin, bazı kimseler yabancı develerin sürüden kovulduğu ve uzaklaştırıldığı gibi havuzun başından kovulacaklar. Havuzun başına doğru geldikleri zaman onlar oradan sanki deve sürüleri gibi ya da yabani develer gibi uzaklaştırılacaklar. Ben onlara buraya gelin, buraya gelin diye nida edeceğim ama bana denilecek ki onlar senden sonra hallerini değiştirdiler. Senin yolundan ayrıldılar, saptılar, senin sünnetinden uzaklaştılar denilecek. Ben de bunun üzerine uzak olsunlar, uzak olsunlar diyeceğim diyor. Müslim'de, Nesai'de, İbn-i Mace'de ve hatta Muvatta'da bu hadisi şerifi daha geniş şekliyle bulma şansımız var. Ahmet bin Hanbel yine bu ölüm ötesi hayatın hakikatlerini konuşurken şöyle bir rivayette bulunuyor ve diyor ki Efendimiz'e şöyle denilecek: İnneke la tedri ma amilu ba'dek. Onların senden sonra ne haltlar karıştırdıklarını, hangi yollara sapıp gittiklerini, hangi işlerin peşine koştuklarını sen bilmiyorsun denilecek. Efendimiz'e böyle seslenilecek. Buhari ve Müslim'de ise şöyle bir cümle var. Yine aynı konuyla alakalı. İnneke la tedri ma ahdesu ba'dek. Onlar senden sonra neler icat ettiler. Sen bunu bilmiyorsun. Neler ihdas ettiler, din adını ortaya koydular. Sen bunlardan habersizsin. Sen onların içinde yaşarken onları görüp, gözetip kolluyordun ama senin vefatından sonra onlar çok şeyler ihdas ettiler ve senin yolunu terk ettiler diye Efendimiz'e böyle seslenilecekmiş. Neler yapmadı ki onlar senden sonra? Haramı helal, helali haram saydılar. Namazı terk ettiler. Tesettürü terk ettiler. Dünyadan misafir gibi yaşamalarını sen onlara sıkı sıkıya tembih etmene rağmen onlar bu dünyada cenneti yaşama ve ev sahibi olma adına faizin ismini kredi diye değiştirdiler ve faizin bataklığına dalıp gittiler. Allah ve Resulü ile harp ilan ettiler. Sen bilmiyorsun ey Habibim.
Kur'an bir vadide, onlar başka bir vadide hayat sürdüler, sen bilmiyorsun Habibim. Onlar cami cemaati, namazı, niyazı, ibadeti, taatı terk ettiler. Sadece dünya için yaratılmış gibi bütün mesailerini dünyaya sarf ettiler. İnneke la tedri ya Muhammed. Sen bilmiyorsun ey Habibim. Kur'an'ı saf dışı ilan ettiler. Kur'an'ı çağ dışı ilan ettiler. Başka izimlerin peşine takılıp gittiler. Allah'ın nizamını terk ettiler. Senin getirdiğin yolu, senin getirdiğin sünneti, senin bıraktığın o ilk emaneti, Kur'an ve sünnet emanetlerini onlar terk ettiler. Başka sevdalar peşine, başka ilkeler peşine, başka davalar peşine takılıp gittiler. İnneke la tedri ya Muhammed. Sen bilmiyorsun. Hatta biz biliyoruz ki yine Kur'an'dan başka özel suçlular da olacakmış da bizzat Hz. Muhammed Aleyhisselam ya da Hz. Peygamber Aleyhisselam o suçluları bizzat kendisi Allah'a şikayet edecekmiş. Hz. Kur'an'ın ifadesiyle وَقَالَ الرَّسُولُ ya Rab, Resul diyecek ki ey Rabbim inne kavmi ittehazû hâzel Kur'âne mehcûrâ. Benim şu kavmim Kur'an'dan hicret ettiler ya Rabbi, ben bunlardan davacıyım diyecekmiş. Furkan 30'da böyle bir haberi Hazreti Allah bize veriyor. Kur'an'a hicret edecekleri yerde Kur'an'dan hicret edeceklermiş. Yani Kur'an'a koşacakları yerde Kur'an'dan uzaklaşmak için başka yerlere, başka mercilere, başka izimlere koşacaklarmış da Allah'ın sistemini, nizamını, ilke ve prensiplerini terk edeceklermiş. Ve bu tip insanları bizzat Peygamber aleyhisselam Allah'a şikayet edecekmiş. Ne garip, hayat bulalım diye indirilen bu kitap, لِيُنْذِرَ مَنْ كَانَ hayyen olan bu kitap, dirileri inzar etmen için, yaşayanları korkutman ve yola getirmen için indirilen bu kitap, ne garip ki kolay ölesin diye şimdi başında okunan bir Yasin'den öteye geçmiyor. Bu kitapla bizim temasımız bu hale kaldı. Çarmıha gerer gibi zarfın içerisine koyduk ve duvara çiviledik o Kur'an'ı. Hayatımızda ona yer vermedik. Onsuz bir hayat yaşamayı başarı kabul ettik sanki. Ama ne zamanki bir cenazemiz var, ne zamanki bir başımız sıkıştı, ölümümüz var ya da Ramazan geliverdi, o zaman raftan indirip ortaya koyup okuduğumuz bir kitap haline geliverdi. Evet, ben bu kavmi sana şikayet ediyorum ya Rabbi, bunlar Kur'an'dan hicret ettiler diyecekmiş Resul aleyhisselam.
Ne garip, hayat bulalım diye indirilen bu kitap, kolay ölelim diye başımızda okunan bir Yasin haline dönüşüvermişse, o zaman şikayet edilmeyi hak etmişiz demektir. Kulluğumuzu yeniden gözden geçirelim o halde. Kazandığımız şeyler bizi Allah indinde nereye götürüyor? Bir kez daha masaya yatıralım. Kur'an'la olan temasımız, münasebetimiz, alakamız ne kadar? İsterseniz bir kez daha masaya yatırıp kendi kendimizi hesaba çekelim. Uyanmayı ölümden sonraya bırakmayalım. Çünkü ölümden sonra uyanmanın hiç kimseye bir faydası olmayacak. Allah için bu gece öl mesela. Ben bu gece öldüm de bu oda benim kabrim, şu yorgan benim kefenim de kar yüzde kaç, zarar yüzde kaç bir bak defterine. Birileri seni hesaba çekmeden sen kendi kendini hesaba çek. Peşin bir dünya yaşantısı, taksitli bir ahiret yaşantısı. Dünya işine geldiği zaman yarına bırakmadan hemen yapacaksın. Ama namazdı, ama tesettürdü, ama haçtı, hep yarınlara yarınlara atacaksın ve taksitli bir din yaşayacaksın. Elbet bunun hesabını bir gün sorarlar. O halde uyanmayı öldükten sonraya bırakmayalım. Bu can bu bedendeyken, güneş batıdan doğmamışken Allah bize ölüm acısını tattırmadan biz kendi kendimizin hesabını yapalım. Kazandığımız şeyler bizi Allah indinde nereye götürüyor? Bunun hesabını mutlaka yapalım. Değilse keşke, keşke, keşke diyenlerden oluruz. Yarın yaparım diyenler, ne yarınlar geçti, ne yaptınız ki yarın ne yapacaksınız? Ne yarınlar geçti, ne yaptınız, yarın ne yapacaksınız? Yerin altında birçok insan keşke keşke diyor, hep yarın yaparım dediği için. Yarınlar gelir ama siz yarınların içerisinde olmayabilirsiniz. Bir anda ölüm gelip çatıp insanı bulabilir. Ölüm size iki kaşınızın arasından daha yakın buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. O halde ölmeden kendimizi hesaba çekmenin gayreti içerisinde olalım.